Merhaba arkadaşlar. Şimdi size internette oynanan oyunları göstereceğim. Ee, ben yukarıya yazdım. Çaykur çay diye. Ee, Çaykur çay ile ilgili sonuçları gösteriyor. Şimdi bakın. Ee, Çaykur Rize Turist Çay bir kilosu otuz altı lira otuz dört kuruş Trendyol gösteriyor. Birinciyi es geçiyorum. Ee, üç adedi yüz on dokuz lira doksan lira gösteriyor. Şimdi bakın tıklıyorum. Kaç para olduğunu görün. Bakın görüyor musunuz? yüz doksan iki lira elli kuruş. Tıkladığım yer. Şimdi geri geliyorum. Tekrar ee, bu otuz altı liralığı tıklıyorum arkadaşlar. Bakın tıklıyorum. Tıkladım. Kaç lira olduğunu görün. Ne kadar yazıyor? Netleştireyim bir dakika. Ee, yetmiş bir lira yetmiş üç kuruş yazıyor. Netleştiremedim ama gözüküyor galiba. Bir dakika. Hı. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Bunlar internette oynanan oyunlar. Ee, ben bu siteleri de e, uyarıyorum. Trendyol e, Türkiye'nin neredeyse en büyük alışveriş sitelerinden birisi. E, reklamda o şekilde fiyat yazıp da ürünü tıkladığımızda bu fiyatı veriyorsa Trendyol'da da bir sıkıntı var o zaman. E, ilgililerin bununla ilgilenmesini rica ediyorum. Kolay gelsin, iyi günler.